Merhaba arkadaşlar, ben Osman Kılıç. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere rotate komutunu işlemiş olacağız. Yani döndürme komutunu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Öncelikle line komutunu çalıştırmak istiyorum arkadaşlar ben. Düz bir çizgi açık şu anda. Hemen yapıyorum otuz santim uzunluğunda. Ben bunu açı değeri vermek istiyorum veya döndürmek istiyorum. Artık nasıl anlarsanız arkadaşlar. Rotate sadece döndürmek olarak değil de resmi olarak açı değeri vererek biz bunu ne yapıyoruz? İstediğimiz şekle sokmuş oluyoruz. Şekli seçtikten sonra komuta girebiliriz. Ya da komut seçtikten sonra şekli seçebiliriz arkadaşlar. E, şekli seçtikten sonra yine bir önceki anlatmış olduğumuz move komutunda olduğu gibi bize temel noktayı yani referans noktasını seçmemizi istiyor. E, varsayalım bu referans noktasını sol köşe noktasını seçtik. Seçtikten sonra F sekizimiz açıkken yani ortho mod açıkken görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derecelerde sadece hareket etmekte. Ama F sekizimiz kapattığımız zaman bakın görmüş olduğunuz gibi özgür bir şekilde sanki saat yönünde veya saat yönünün tersinde ben bunu hareket ettiriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama alt tarafta bakın copy ve referans kısımları var. Bu kısma geleceğim ama ondan önce hemen en temel olan açı girerek bunu değiştirme yani döndürme kısmını görmüş olalım. Bakın merkez noktasını seçtikten sonra, daha doğrusu döndürme noktasını seçtikten sonra bir değer girmemiz lazım. Varsayalım arkadaşlar döndürme olarak otuz derece olsun. Bakın otuz derece girdiğim zaman bu görmüş olduğunuz şekil X düzlemine otuz derece olarak çizmiş oluyor. Tekrar eski haline getirmek istersem ben bunu bakın row komutu kısa yolu tekrar aşağı getirmek istediğim zaman ben böyle ezbere gelemiyorum. Maalesef ne yapmam lazım arkadaşlar? Böyle otuz geldiyse tersine doğru otuz gelmem lazım. Bakın bu sefer ne yapacağım? Eksi otuz diyeceğim. Eksi otuz dediğim zaman eski haline geri gelmiş oldum. Açı aslında özellikle rotate komutu mükemmel bir komuttur arkadaşlar. Açı mantığını anladığınız zaman istediğiniz şekli istediğiniz açıda çizerek hocamızın vermiş olduğu uygulamaları hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Dikkatli dinlediğiniz takdirde. Orta noktadan referans aldığımızı hesaba katalım. Hemen seçiyorum. Orta noktayı yakaladım. Midpoint noktasını. Yine aynı şekilde bakın görmüş olduğunuz gibi saat yönünde veya saat yönünün tersinde şeklimi döndürebiliyorum. Hemen yan tarafında açılar da yazıyor ama biz o açıları ne yapıyoruz? Değer girerek yapmış oluyoruz. yirmi diyelim bu sefer. Bakın yine ne oldu arkadaşlar? X düzlemine göre yani şu noktadan X düzlemine göre yirmi derece olmuş olduğu ispatını hemen yapalım. Merkez noktası. F sekizimiz açıkken şöyle bir şey çizelim arkadaşlar. Hemen bakıyorum buradan kontrolümü sağlıyorum. Burası ile burasını ben daha demin yirmi yapmıştım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yirmiyi elde etmiş olduk. Tekrar bunu eski haline getirmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Yine arkadaşlar orta noktayı seçip hemen bu sefer tersine eksi yirmi demiş olmam gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi tersine eksi yirmi işine yaradı. Hemen ufak bir line çiziyorum. Yine on santim uzunluğunda olsun. Bakın Rotate komutunu devreye soktuğum zaman merkez noktasını seçtikten sonra alt tarafta bir copy ifadesi var. Bu copy ifadesini tıkladığınız an arkadaşlar şu an burada görmüş olduğunuz silik görüntü var ya, silik görüntünün aynısını oraya bir tane daha yapıyor. Yani ben hızlı bir şekilde kopyala komutunu kullanmadan aynı nesneyi hem döndürebiliyorum hem kopyalayabiliyorum. Bakın copy komutunu kullanmak için C space diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen buraya bir tane şeklin aynısını yerleştirdi. Artık ben kırk derece yapmak istediğim zaman hem görmüş olduğunuz gibi on santim düz hem on santim kırk derece yapmış oldum. Bize bu kolaylığı sağlıyor. Sadece burada mı? Hayır. Bir rectangle yapalım. ona onluk bir rectangle yapalım. Bunu döndürmek istiyorum arkadaşlar. Nereden döndürmek istiyorum? Bu köşe noktasından döndürelim hemen. Bakın. Yine arkada bir silik görüntü var. C'ye basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın aynısı oraya çıktı. Bu tarafa da ben kendim istediğim dereceyi yazabilirim arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz kolay bir komut. Burada herhangi bir şekilde zorlanacağınızı ben düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, dersimiz tamamlanmış bulunmakta. Elimizden geldiği kadar kolaylıklar sağlamaya çalışıyoruz. Dersi burada tamamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.